Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sabah çok erken, şu anda saat 7.30. Biraz karanlık etraf. Bir kapıyı açmayı deneyeceğim. Belki ışıl ışıl olur etraf diye düşünüyorum. Ama az önce denedim, hiçbir fark yok. Işığı da yaktım, aynı. Hava kapalı olduğu için birazcık beni böyle karanlık göreceksiniz arkadaşlar. Evet, yaklaşık 3-4 gündür belki aranızda yoktum arkadaşlar. Büyük kızım rahatsızdı, biliyorsunuz çoğunuz. Çok ciddi bir şey yok, çok şükür iyi. Bu sınav stresi, işte dershane, okul, özel ders, ayrıca özel resim kursları Elif'i gerçekten çok yordu arkadaşlar. Hepsi üst üste geldi. Üniversite sınavına girecek. Çok stresli bir zaman. Şurada 1,5 aydan az bir zaman kaldı. O yüzden stresten midesine vurmuş. Birikmiş, birikmiş, birikmiş içinde. O da kafasına takıyor ve rahatsızlanıyor arkadaşlar. İlaç doktor uygun görmedi. Sadece mide koruyucuyla bir mide hapı verdiler. Allah'a şükür, Allah'ın izniyle yavaş yavaş iyi olmaya başladı arkadaşlar. Rabbim bütün çocuklarımızı, hepimizin çocuklarımızı hastalıktan korusun. Hepsine şifa versin. Çocuklar hasta olmasın arkadaşlar. Çocuklar hasta oldu mu olmuyor çünkü. Hem aileler açısından hem çocuklar açısından çok zor bir süreç geçirmiş oluyoruz. Allah şifasını verir inşallah. Umarım tez zamanda sağlığına kavuşur diyerek aranıza geldim. Bu arada dualarınız için, beni merak ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevilmek çok güzel bir duygu arkadaşlar. Gerçekten hakikatli dostlar edinmişim burada. Sonuçta birbirimizi hiç tanımıyoruz ama birbirimizi tanıyormuşuz gibiyiz. O yüzden çok mutluyum. Buradan beni merak eden herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Dualarınız için tekrardan Allah kabul etsin. Bugün de zaten dualı günümüz var. Annem, ben, Elif oraya gideceğiz. Orada da sizlere çekmeye çalışırım bir şeyler. Öyle arkadaşlar, ben de durumlar böyle. Sizleri çok özledim bu arada. Hepinizi çok seviyorum. Böyle hastalık olduğu zaman biliyorsunuz önemli olan o zamanları Videoyla değil de ailemizle bir olarak geçirmek en doğrusu, en mantıklısı arkadaşlar. O yüzden video çekmek aklıma bile gelmedi diyebilirim. Videolarınızın çoğunu izleyemedim arkadaşlar. Ama müsait oldukça dün akşam Müke arkadaşımdan başladım. Almanya'daki Zeynep arkadaşımı dün gece izlerken uyuyakalmışım yorgunluktan. Birazdan onunkine devam edeceğim. Sonra Ebru'cuğum var. Üç çocuk annesi arkadaşımız var, Zeynep. Ondan sonra daha sayamadığım Mucize Damlası var. Aklıma gelenleri söylüyorum. Hepinizi yavaş yavaş izleyeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burayı bırakmayacağım. Sizleri de bırakmayacağım. Öyle. Kendime şimdi çay demlemiştim. Bir bardak çay koydum. Onu içeceğim. Akın işte henüz gelmedi. Badesi uyuyor. Bugün de biliyorsunuz haftanın son günü. İşte cumartesi pazar artık hafta sonu tatiline giriyoruz. İnşallah Akın pazar günü izinlidir de bir şeyler yaparız, kafamızı şöyle bir dağıtırız diye düşünüyorum. Ben de durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi afiyetle şu çayımı bir içeyim. Günün zaten ilerleyen saatlerinde görüşeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, yüz yüze tekrardan merhaba. Saat 12 oldu. Bade uyandı, kahvaltısını falan yaptı. Akın işten geldi. Akın işten geldiği gibi hemen bir şey yaptım arkadaşlar. Duşa girdim. Kendime geldim. Evet, uzun zamandır Badeci'yi de görmemiştiniz. Badecik de aramızda gördüğünüz gibi. <laughs> Öyle bugün bahsetmiştim. Dualı günümüz vardı biliyorsunuz. Yani oraya gitmeye çalışacağım. Bir şeyler çekmeye çalışacağım. Tabii çekebilirsem, söz vermeyeyim size de. Tabii Allah nasip kısmet ederse gideceğim, öyle diyeyim. Çocuklar da artık farklı bir şey yapmak isterlerse onlara da ayak uyduracağız. Bilmiyorum yani, gideceğim diyorum ama başka bir şeyler de yapabiliriz yani. Henüz bir fikrim yok açıkçası. Öyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız bakalım? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Dediğim gibi 4-5 gün aranızda yoktum. Allah'ın izniyle yavaş yavaş düzeliyor Elif arkadaşlar. Dualarınızı tekrardan bizden esirgemezseniz çok teşekkür ederim. Ben iyiyim, iyi olmaya çalışıyorum. Öyle kendime bir şey yaptım, kahve yaptım şimdi. Onu içiyorum, duble kahve.
Ellerim buz gibi olmuş. İlk önce şunları indirir misin anneciğim? Hadi öyle oyna içeride hadi. Öyle Badecik de okula gidene kadar oyun oynuyor içeride. Ben de işte Allah izin verirse etraf toparlamaya başlayacağım arkadaşlar. Çünkü bir haftadır evde hiçbir şey yapamadım doğru düzgün.
B A
Onlar için başlayacağız işe güce.
S U. Değil mi benim harflerim anne?
Evet anneciğim. B, A, D, E. Bade.
B A D E
Öyle bakalım. Şimdi şu kahvemi içeyim. Bugün belki bol sohbetli bir vlog da olabilir. Hani merak edenler olmuş, özleyenler olmuş.
S U.
Ben de sizi çok özledim.
Evet ha.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ne arıyorsun anneciğim orada? Orada bir şey yok. Orada bir şey yok anneciğim.
Tacım.
Öyle bakalım. Şimdi ben şu kahvemi içeyim. Gün bize neler gösterecek bakalım. Hep beraber göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, çok şükür işlerimi biraz biraz hafiflettim. Biliyorsunuz demiştim ya hani dualı günümüz falan var diye. Allah kabul etsin. Okunuldu, edildi. Şöyle söyleyeyim. Bir haftadır dinlenemedim biliyorsunuz. Dinlenmeye de ihtiyacım var. Videonun devamı işle güçle devam etmeyeceğim arkadaşlar. Ya da böyle dışarılarda dolaşarak bir şeyler çekmek bugün biliyorsunuz içimden gelmiyor. Halim de yok. Bu böyle biraz sohbet vlogu gibi olacak. Umarım keyifle dinlersiniz beni, izlersiniz beni. Gerçekten keyifsizim. Bir haftadır 2 saatlik, 3 saatlik uykuyla duruyorum. Vücudumun da dinlenmesi gerekiyor. Hazır hani Bade Suda yokken birazcık dinlenmek istiyorum. Affola diyeyim. İnşallah ilerleyen zamanlarda güzel vloglarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.